Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle Baba dizisinin yeni bölümde neler olacak onu paylaşmak istiyorum. Dizide e, yepyeni kareler arkadaşlar. E, Büşra ve İlhan sonunda evleniyor. E, geçen defa sizlerle Büşra'nın gelinlikte fotoğrafını paylaşmıştım arkadaşlar. Şimdi de düğünden, e, nikah töreninden olan fotoğrafları paylaşıyorum. Büşra'nın evet demesi ve arkadaşlar çok ilginç e, şeyler olacak. E, sonunda e, Büşra'nın babasıyla e, İlhan arasında e, bir barışık olacak arkadaşlar. E, Büşra'nın abisi her şeyi e, üzerinde olması, her şeyin onun sahiplenmesi yeni bölüm e, çok heyecanlı olacak arkadaşlar. Sabırsızlıkla yeni bölümü bekliyoruz. E, çok güzel reytingli bir dizi. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.